Ve sizlerin aracılığıyla sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdi dün gece Erdoğan'ın iki bakanı görevden aldığını ve yerine iki yeni ismi atadığını öğrendik. Dolayısıyla bugünkü değerlendirmelerimizin ilk gündemi olmayı hak ediyor. Ama şunu söyleyeyim, yani sıradan bir kabine değişikliği olarak değerlendirmiyoruz durumu. Aslında Türkiye'nin nasıl yönetildiğini, daha doğrusu nasıl yönetilemediğini gösteren bir örnek ve bunu konuşmak için bugün buradayız. Şimdi şöyle başlayayım. Gece yarısı bir resmi gazetede okuduk. Şöyle başlıyor. Hani iki bakan gidiyor, iki bakan geliyor ama cümle çok bildiğimiz bir cümle. Her zaman olduğu gibi. Görevden affını isteyen ve talebi kabul edilen. Ya açık söyleyeyim, herhalde herkes bu cümleyi ezberlemiştir. Ama ezberlemek demek inanmak anlamına gelmiyor. Hani Anadolu'da bir laf vardır ya, her söylediği yalan diye. İşte tam bunu ispatlamak için yazılmış bir cümle. Yani gerçekten merak ediyorum. Şu ülkenin sınırları içerisinde yaşayan, hatta Türkçe bilen ve bunu okuyan herhangi bir insan bu iki bakanın gidip Tayyip Erdoğan'dan af dilediğine inanmış mıdır? Gerçekten buna inanan bir tane insan evladı var mıdır? Dolayısıyla böyle şeylerin olmadığını biliyoruz. Artık istifa müessesesinin çalışmadığı, ancak seni affettim diye yazılan ve onun ağzından yazılan metinlerle karşılaştırıyoruz. Ama arkadaşlar, yani madem böyle, yani madem görevden alınmadı, madem istifa etmedi, madem af diledi, o zaman biz de yurttaş adına soralım. Bu iki arkadaş ne suç işlediler de affedilmek istiyorlar? Soruyorum. Kardeşim, sizin suçunuz ne? Neyi saklıyorsunuz? Yani Cumhurbaşkanı güya halktan aldığı yetkiyle sizi atıyor, görevden alıyor. Affınızı kabul ediyor ya. Siz aslında Cumhurbaşkanı'nın şahsından değil, halktan af diliyorsunuz. Doğru ya, olması gereken bu. Niye af diliyorsun ya? Ne suç işlediniz? Günahınız ne sizin? Hani öyle şaşalı devir teslim törenlerini falan bir kenara bırakın. Ne günah işlediniz? Ne suç işlediniz de affedilmeyi talep ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakın, ülkenin yönetilmesi dedim ya. Yani şöyle bir şey yok ya. Bir insan hata yapabilir, eksik yapabilir, yapamayabilir, yönetim anlayışı uyuşmayabilir. Bu nedenle istifa edebilir, görevden alınabilir. Ama bunların her birisi takdir edersiniz ki birer sorumluluğa işaret eder. Ama Türkiye'deki sistem şu hale gelmiş durumda. Ya ekonomi batıyor mesela, kimse sorumlu değil bundan. Sorumlusu yok.
Hukuk çöküyor ama hiç hatalı insan yok. Millet yoksulluktan kırılıyor ama kimse görevden alınmıyor. Gerçekten çok zarif bir rejim var. Herkes affını istiyor. Ne kadar kibar değil mi? Affını istiyor insanlar. Ben bu zerafete falan kimsenin inanmadığını söyleyeyim. Bu dil sorumluluktan kaçma dilidir. Şimdi ya ne var işte bu da kabine değişikliği deyip geçelim. Yok arkadaşlar, biz böyle bunlara alışmayacağız. Bunlar böyle söylenip geçiştirilecek şeyler olmayacak. Çünkü bu sıradan bir değişiklik değil. Bakın çok açık söylüyorum. Bu sıradan bir değişiklik değil. Bu nasıl bir ülke olacağı sorusuna iktidarın verdiği yanıtlardan bir tanesidir. Bu arkadaşlar iktidarın korku üzerine yönetilen bir ülke hayalinin bir parçasıdır. Yani bunlar karar vermişler. Bu ülkeyi korkutarak yönetecekler. Bu atamalardan bizim anladığımız şey budur. Ama çok açık söylüyorum, burada bir sorun var iktidar açısından. Biz korkmuyoruz arkadaşlar, korkmayacağız da. Hani bu ülkeyi korkarak, korkutarak yönetmeye karar verenler bilsin, bu ülke halkı korkmayacak, biz korkmayacağız. Şimdi bazı şeyleri hatırlatmak istiyorum. İşin mahiyetini kavramayı kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Bakın daha önce parlamenter sistemde hatırlayacaksınız, seçim takvimi ilan edilince ilk işlerden bir tanesi Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, Ulaştırma Bakanı görevlerinden istifa eder ve sözde tarafsız isimler o görevi üstlenirdi. Ya işin bir mantığı vardı. Gerçekten öyle olup olmamasını bir kenara koyuyorum. Ama mantık nedir? Mantık şudur. Yani taraflı insanların bu görevde kalması şaibe yaratır. Siyasi insanların bu görevde kalması şaibe yaratır. Niye? Sonuçta yargı müessesesi aynı zamanda seçimin hukukunu tarif edecek. Askerdir, polistir, jandarmadır. Bunlar İçişleri Bakanlığı'nın kolluk kuvvetleri olacak. Amaç nedir? Bunlar o anda gücü elinde bulunduran, devleti geçici olarak yönetme görevi verilmiş olan siyasi iradeye <coughs> teslim edilmesinler. Şimdi bakın gerçekten bu böyle bir lütuf falan değil. Bu bir yani hukukun gerektirdiği bir şeydi aslında. Dediğim gibi içeriğini bir kenara bırakarak söylüyorum. En azından mış gibi yapıyorlardı. Şimdi bugün ne? Arkadaşlar bugün tam tersi. Belli ki yavaş yavaş seçim hazırlıkları başladı. O yüzden Adalet Bakanlığı'na, İçişleri Bakanlığı'na mümkün olan en partizan isimler yerleştirilecek. Mümkün olan hani Tayyip Erdoğan'ın daha düşündüğü şeyi hayata geçirecek isimler yerleştirilecek. En bağlı isimler yerleştirilecek. En hesapsız yapan isimler yerleştirilecek. Şimdi bizden de buna saygı duymamızı bekliyorlarsa kusura bakmayın ama gerçekten gülüyorum.
Şimdi hiç lafı dolandırmadan çok açık ve net bu atamaların ne anlama geldiğini konuşacağız. Bir, değerli arkadaşlar bakın bayağı akıllara kazınsın diye madde madde söyleyeceğim. Bir, Cumhurbaşkanı dedi ki bu atamayla Akın Gürlek tarafından yürütülen o siyasi içerikli davaların hepsi benimdir dedi. Bütün bu davaları Cumhurbaşkanı sahiplenmiş oldu. Bu dosyalar benim bilgimle, benim onayımla yürütülmüş dosyalardır dedi. Hani onun meşhur lafıyla söyleyeyim. Emri ben vermiştim diyor Tayyip Erdoğan. Yani Akın Gürlek'in başsavcı olarak yürüttüğü bütün faaliyetlerin emrini ben verdim. Bu açık bir ilandır. İki, <coughs> bu bir ödüldür. Çok açık söylüyorum. Bu bir ödüldür. Devletin içindekilere bir mesajdır ve mesaj şudur. Muhalefeti ezen yükselir kardeşim. Hukuku ezen yükselir. Bizim istediklerimizi yapan yükselir. Değerli arkadaşlar bakın bu çok önemlidir. Önümüzdeki dönemin en kritik işaretlerinden biridir. Niye biliyor musunuz? Şimdi gözlerden kaçırılmak isteniyor ama bu Akın Gürlek an itibariyle aynı zamanda Hakimler Savcılar Kurulu'nun da başkanı olacak. Yani Türkiye'nin dört bir yanındaki yargıçların, savcıların görev yerlerini, atamalarını, yükselmelerini, kıdemlerini belirleme yetkisi alacak. Şimdi hani bizimki de merak diyelim. HSK'nın sitesine girdim. Şöyle bir basın açıklaması var arkadaşlar. Doğrudan siteden aldığım için okuyacağım. 2017 Temmuz'unda yayınlanan derece yükselme ve birinci sınıfa ayrılmalara ilişkin ilke kararlarına 2019 tarihli HSK Genel Kurulu kararı ile yargı bağımsızlığı ve hakimlik teminatı ilkeleri temelinde AHİM ve Anayasa Mahkemesi'nce yapılan incelemelerde ihlal kararına sebebiyet verip vermedikleri, neden oldukları ihlalin niteliği ve ağırlığı ile ilgilerinin AHİM Sözleşmesi ve Anayasa ile teminat altına alınan hakların korunması konusundaki gayretleri dikkate alınarak 3 yıllık çalışmaların değerlendirmesi sonucunda başarı dereceleri tespit edilir hükmü eklenmiştir. Şimdi bakın ne diyor? Tercüme edelim. Diyor ki hakimlerin, savcıların verdikleri kararlarda AHİM ve Anayasa Mahkemesi kararlarına uygun davranıp davranmadıkları, onları yükseltmek, onların kıdemini arttırmak, onların atamaların için, terfileri için bir kıstas olacaktır diyor. Peki, bakın <laughs> açık söylüyorum, bırakın terfi almayı, asgari hukuk normlarının işlediği bir ülkelerde mahkemelerde sanık olarak yargılanması gereken, görevi kötüye kullanmaktan sanık olarak yargılanması gereken eski bir başsavcı bugün açık konuşalım terfi ettirildi.
Ve bu bir mesaj. Bundan sonra Türkiye'nin dört bir yanındaki hakimlerin, savcıların mesleklerini nasıl icra edeceklerinde nelerin bir değerlendirme kıstası olacağı konuşulacak. Çok açık. Ya AİHM kararlarını, Anayasa Mahkemesi kararlarını, asgari hukuk normlarını ayaklar altına alan, görev sahası dışındaki alanlara müdahale etmek için çırpındığını bildiğimiz bir isim <coughs> Adalet Bakanı oluyorsa, vallahi açık söyleyeceğim arkadaşlar. Hani Zekeriya Öz'ün hayallerini Akın Gürlek hayata geçirdi diyelim. Yani durum budur. Zekeriya Öz hayal ediyordu. Akın Gürlek onun hayallerini hayata geçirme başarısı elde etti. Arkadaşlar yani günlerce anlatabiliriz gerçekten. Yani alıyorsunuz, Adalet Bakan Yardımcısı yapıyorsunuz. Ondan sonra gönderiyorsunuz İstanbul'da başsavcı yapıyorsunuz. Siz gönderdikten sonra Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en çok tartışılan yargılamaları, en çok tartışılan iddianameleri, en çok tartışılan gözaltıları, tutuklamaları yaşanıyor. Yani siyasi bir araç haline getiriliyor hukuk. Sabah akşam bu konuşuluyor. Ve sonra bu iddianamelerin hazırlıkları bitiyor. İddianamelerin hazırlıkları bitiyor. Alıyorsunuz Adalet Bakanı ve HSK Başkanı yapıyorsunuz bu kişiyi. Şimdi yargılamalar başlayacak ya, atamaları bizzat Akın Gürlek yapacak. Neyse, sonuçta bu bir ödüldür demiş oldum. 3 değerli arkadaşlar, herkes hazır olsun. Bu bir durmayacağız, devam edeceğiz ilanıdır. Saraydan bir ilan çıktı. Diyorlar ki daha fazlası gelecek. Şimdi hatırlayın, daha önce en azından Ankara-İstanbul arasındaki yargı pratiğine ilişkin pek çok tartışma kamuoyunun çeşitli biçimlerde gündemine geliyordu. Şimdi tesadüfe bakın ki tam bu Keçiören tartışması üzerinden Mansur Yavaş'ın hakkındaki iddiaların daha fazla konuşulmaya başlandığı, yani yandaş medyada, iktidar medyasında deyim yerindeyse suyun ısıtılmaya başlandığı bir aşamada tam Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili kayyum iddialarının İstinaf Mahkemesi'nde yeniden görüşüleceği bir aşamada Akın Gürlek Adalet Bakanı oluyor. Akın Gürlek HSK Başkanı oluyor. Aslında Akın Gürlek Türkiye'nin dört bir yanındaki bütün mahkemelere talimat veren, yönlendiren, belirleyen bir konuma geliyor. Dolayısıyla bu net. Herkes hazır olsun arkadaşlar. Bakın açık söylüyorum. Yani şimdi tabii eskiden Yılmaz Tunç vardı. Kulakları çınlasın. Bunlar hep hukuki süreçler derdi. Şimdi yani bir karikatür gibi bir şey değil mi? Düşünsenize yarın öbür gün Akın Gürlek'e soracağız. Diyecek ki ya Türkiye'de tarafsız ve yargı bağımsızlığı var. Onlar karar verecekler. Yani yaşadığımız şeyi anlatabiliyor muyum bilmiyorum.
Yani böyle bir savaş ilanı saraydan ilan edildi. 4 arkadaşlar, 4. Bu bir itiraftır. Bunu da söyleyelim. Bu bir itiraftır. O yüzden ben bu atamadan bu kısmı açısından memnuniyetsiz değilim. Evet, Tayyip Erdoğan dedi ki bizim davalarımız siyasidir. Aha bu da kanıtıdır. Hani bazen parmak izi aranır ya suçlarda. Burada parmak var ya. Bayağı Akın Gürlek'in kendisi var yani. Parmak izine falan gerek yok. Bayağı işte adamın kendisi. Hani izi değil, parmağı değil, kolu değil, bütün vücuduyla Akın Gürlek burada bu davanın siyasi olduğunun itirafıdır. Biz bu itirafı memnuniyetle kayıt altına alıyoruz. İleride mutlaka lazım olacak bu itiraf. Değerli arkadaşlar, bir taraftan böyle bir cesaret gösterisi, bir meydan okuma falan var ama açık söyleyeyim bu aynı zamanda bir hukuki kalkan arayışıdır. Çünkü biliyorsunuz bu son yapılan anayasa değişikliği düzenlemesiyle beraber bir bakanın yargılanabilmesi için 301 milletvekilinin bir önerge vermesi, 360 milletvekilinin soruşturma açması ve 400 milletvekilinin Yüce Divan'a göndermesi gerekiyor. Yani Akın Birdal demiş ki, biz onu Akın Gürlek demiş ki, onu anlıyoruz. Ben daha fazlasını da yaparım ama
Redécouvrez le goût unique d'Oreo.
Febreze Petit Coin, diffuseur liquide. Combat les odeurs en continu jusqu'à 50 jours.
hani Allah göstermesin, yarın öbür gün siz iktidardan düşerseniz bunların hesabını sorarlarsa ne yapacağım? Merak etme koçum. Biz seni bakan yapalım. Seni yargılayabilmek için ancak 400 tane milletvekilinin desteği gereksin. Yani kafalarındaki kurgu bence şu, yani iktidarı kaybetsek bile yargılatmayacağımız ne var? Yani sözde bir hesapla bu adımı attıklarını düşünüyorum. Dolayısıyla şunu görelim, yani bir taraftan her şeyi yapabileceklerine inananların arka tarafta aynı zamanda ciddi bir korku içerisinde oldukları bir tabloyla karşı karşıyayız. Arkadaşlar şunu da söyleyelim ama yani aylardır, yıllardır tartışıyoruz. Biz ne dedik? Ya bu tartışma öyle hukuktur, yargı pratiğidir, yasalardır, anayasadır falan, bu tartışma bunların üstünde. Ya bunları acaba öyle bir şey var mı yok mu falan diye tartışmayalım. Ortada bir hukuki tartışma yok. Yani bugün niye bu noktaya geldi Türkiye sorusunun önemli cevaplarından bir tanesi budur. Yani siz anayasayı tanımazsanız, Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımazsanız, bunlara uymayanları ilk örneği değil ki İrfan Fidan Anayasa Mahkemesi üyesi yapıldı, Yargıtay'da bir tane dosya açmadan. Ya bu örnekleri çoğaltırsanız, yargı mensuplarını basit birer siyasi piyona çevirirseniz, işte sonunda geleceğimiz yer budur ve çok açık, böyle bir ülkede hukuk yoktur, böyle bir ülkede yargı yoktur arkadaşlar. Hiç tartışmayalım artık.
Bu rejim bir adım daha ileriye gitti belki. Hani yargıyı öldürdüler diyorduk ya. Bunlar Türkiye hukuk devleti dedikçe biz yargıyı öldürüyorsunuz diyorduk. Şimdi galiba cenazesini kaldırıyorlar şu anda. Yani Türkiye'de öldürdükleri yargının cenazesini kaldırıyorlar. Ama tekrar edeceğim arkadaşlar. Bu bütünlük içerisinde yani çeşitli gerekçelerini söylüyorum bu atamanın. Ama şunu bilelim, yani bunlar niye bu kadar sertler biliyor musunuz? Çünkü artık toplumu ikna edemiyorlar. Artık bu toplumdan istedikleri sonucu alacakları bir sandığa sahip değiller. Bunlara biliyorsunuz kazanınca milli irade diyorlardı, kaybedince kayyum. Ya bakın AKP 25 yıllık tarihini ben şöyle anlatayım. Daha zayıf oldukları zaman arkadaşlar bunlar sadece sandıkta oy çalarlardı. Yakalanırlardı böyle sandıkta oy çaldıklarında. Sonra oy çalmak yetmeyince sandık çalmaya başladılar. Sandık çalmak yetmedi, kurtarmayınca bu sefer kayyum atamaya başladılar. Bunlar da yetmeyince bakın dikkat edin. Son şey artık doğrudan milletvekili çalıyorlar. Artık doğrudan belediye başkanı çalıyorlar ya. Arkadaşlar çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bakın son seçimlerden bu yana AKP 13 milletvekili transfer etti. Son yerel seçimlerden bu yana AKP 90'a yakın belediye başkanı transfer etmiş. Bakın yemin ediyorum Türkiye siyasi tarihinde en rezil dönemlerinde bile bu kadar büyük bir rezalet görülmemiştir. Bayağı doğrudan hani eskiden tek tek oy çalarken geldi geldi hırsızlık büyüdü büyüdü büyüdü. Doğrudan milletvekili çalıyor, doğrudan belediye başkanı çalıyor. Yani hani parti parti değil de sanırsınız Zübükler Birliği kurmuşlar. Nerede varsa onu topluyorlar. Ama gerçekten söylüyorum hani Zübük roman olarak, film olarak belki komik, bizi güldürüyordu. Karşı karşıya olduğumuz tablo gerçekten çok trajik. Bakın siyaset böyle, ekonomi başka türlü mü? Orada da aynı tabloyla karşı karşıyayız. Yani bu baskı düzeni niye kuruldu? Çünkü memleket satılıyor arkadaşlar. Gerçekten kelimenin tam anlamıyla ülkeyi parsel parsel satıyorlar. İşte gördük hep beraber köprüler, otoyollar, kamu varlıkları. Yani parayı veren düdüğü çalar diyorlar. Ve hepimize ait olması, bu halkın olması gereken kamu varlıkları resmen ihanetle satılıyor. Bu satış devam edebilsin. Yani saraydakiler, onun etrafındakiler bir avuç para babası daha fazla para kazanabilsin diye işte yargıyı böyle basit bir sopaya dönüştürürsün, susturursun. Muhalefeti kriminalize etmeye çalışırsın, susturmaya çalışırsın. Bakın devamı herkes görüyor ya, üniversitelere niye bu kadar saldırıyorlar? Niye üniversiteleri susturmaya çalışıyorlar? Aynı nedenden.
Yani Boğaziçi Üniversitesi'nde yani kayyum atamışlar yetmemiş, hocaları tasfiye etmişler yetmemiş. Niye? Yeni yeni öğrenciler geliyor ve ne mutlu bize ki bu ülkede bütün bu olumsuz gidişata rağmen bugününü, yarınını düşünen, memleketini düşünen genç kardeşlerimiz var, arkadaşlarımız var, evlatlarımız var. Ve daha önceki bütün bu iktidarlar gibi bu iktidar da bu gençlerden korkuyor. Bu iktidar korkunun ecele faydası olmadığını da en yakın zamanda öğrenecek. Yani gençlerden korkan bütün iktidarlar nasıl gittiyse bu iktidar da gidecek. O kayyumlar gidecek. O üniversiteliler, akademisyenler, hocalar, üniversite çalışanları orada kalacak. Hiç kuşkunuz olmasın. Değerli arkadaşlar, tabii bu hukuksuz, bu yargının gerçekten söylüyorum çok basit bir enstrümana çevrildiği tabloda biz yine de hukuk mücadelesine de devam etmek zorundayız. Bunu burada paylaşmak istiyorum. Bir tanesi 13 Şubat'ta görülecek bir duruşmaya dikkat çekmek istiyorum. Furkan Apartmanı duruşması. Yani gerçekten hesap sorulması gereken bir duruşma. Biz orada olacağız, bakacağız. En azından kayıt altına alacağız. En azından yurttaşın orada yaşananları bilmesini sağlayacağız. Bakın geçtiğimiz hafta depremin yıl dönümü vesilesiyle her ağzını açan depremzede yurttaşlarla dayanışmasını ifade etti. Yani insanların eşini, dostunu, evladını, annesini, babasını katledenlerin, bu katliamın birinci dereceden faili olarak yargılanması gerekenlerin affedildiği, sokakta serbest gezdiği bir tabloda hiç kimse depremzedenin yanında olduğunu söyleyemez. Depremzedenin yanında olmak onun hakkını almasını sağlamaktır. Depremzedenin yanında olmak onun hukukunu savunmaktır her şeyden önce. Ve arkadaşlar bir davaya daha işaret edeceğim. Umarım orada olacağız. İliç maden kazasında hayatını kaybeden işçi arkadaşlarımızın ailelerinin açtığı dava var. Salı günü Erzincan'da görüşülecek. Bu davaları da takip etmeye, oraları bir mücadele alanı haline getirmeye devam edeceğiz. Galiba bugün için söylenecek çok fazla bir şey de yok. Yani ama altını çizerek ifade edeyim. Ben bu atamanın basit bir kabine değişikliği olmadığını, arkasında çok boyutlu planlar olduğunu, bunu zaten bütün yurttaşlarımızın gördüğünü biliyorum. Belki de herkes adına buradan ifade ediyorum ama bir de ek yapıyorum. Diyorum ki bu aynı zamanda bir korkunun atamasıdır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yargılanma tehlikesi altında olan bir görevlisini, bir parti görevlisini güvence altına alarak bu saldırıları devam ettirmeye karar vermiş gözüküyor. Amaç